Aldınız?
Hı hı.
Düşünsel yaklaşıma göre mi yoksa tematik mi davrandınız? Ve bugün açıkçası kitabınıza e, bu ismi de dahil etseydim diye duygulandığınız, hani bugün baktığınızda samimiyetle soruyorum, e, var mı öyle bir isim? E, bizimle paylaşır mısınız?
Şimdi şöyle, bu kitabı hazırlarken hani şu tematikte olsun, böyle yaklaşımda şey yapayım almadım. Bir bütün olarak düşündüm. Çünkü bir miras bırakmak istiyorum. Böyle zaten kitabın ön sözünde de belirttim. Ee, bu Mudanya felsefe buluşmalarında Ayhan Bıçak beni çok etkiledi. Ufkumu açtı. Bir de Türk felsefesiyle ilgili birçok şey dinledi. Ayhan Bıçak bir de Mehmet Fatih Elmas'la olan diyaloglarım beni çok etkiledi. İkisinin de kulakları çınlasın. İkisi de benim için çok kıymetli isimler. Ee, Türk felse- Türk felsefesi adına bir şeyler yapmalıyım diye düşündüm. Çünkü, e, bizim geleneğimiz yani. Ee, Batı felsefesine ile şey yapıyoruz. Tamam, Batı felsefesi ile yolumuza devam ediyoruz ama edebiyatçılarımızın da felsefeyle olan diyalogları nasıl diye bütünlüklü bir şekilde başladım. Kronolojik bir şekilde gidiyor. Zaten, e, Rıza Tevfik'le başlattım ilk olarak. Sonra günümüze kadar uzandım. İkinci cildimi de çıkaracağım zaman da, e, bu devamlılığı yapacağım. Sonra baktım, dedim Fatma Aliye'yi unutmuşum ben. Fatma Aliye de çünkü edebi eserler yazdığı kadar felsefe üzerine çalışmış bir isim. Sonra Ahmet Mithat Efendi var. Ahmet Mithat'ı bize üniversitede nasıl biliyoruz? Yazı makinesi. Adam her masada var yani. Her masada. Polisiye roman mı? Var. İşte ondan sonra şu roman mı? Var. Tezli roman mı? Var, var, var. Her masada var. Felsefe de, felsefi şeyler de yazmış. Onu da şey yapacağım. Es geçmeden yapacağım. Sonra Samih Rıfat var. Oktay Rıfat'ın babası olur kendisi. Samih Rıfat'ı da ekleyeceğim. Samih Rıfat Herakleitos üzerine bir kitap çıkarmış kişi. Çok ince bir kitap. O, onu da şey yapacağım, e, inceleyeceğim. Ondan sonra yeni isimler de olacak. İşte Bilge Karasular, Oyça Raobalar, İhsan Oktay Anarlar da gelecek. Diğer isimler de gelecek. Suat Derviş de vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu da eklemeyi düşünüyorum. Kadınlara da bir pozitif ayrımcılık yapacağım. Bu yeni çalışmamda, devam çalışmamda. Kadınlarımıza da artık bir pozitif ayrımcılık çalış-, yapacağım artık. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, böyle bütüncül bir yaklaşım sergilemek istedim.
Hı hı. Peki.